Herkese merhaba arkadaşlar. Rus serverı ile alakalı şans takası videosu atmaz oldum diyenler vardı. Bu videomuzda şans takaslarını yapacağız. Hem de oyunla ilgili sorularınıza cevap vereceğim. Malum Instagram üzerinden yazıyorsunuz ama anlık dönüş yapamıyorum. Bazılarına üç gün sonra, bazılarına tabii o an boşsam cevap yazıyorum ama bazılarını videoda göstermem gerekiyor mesela. Wartune ile ilgili sorularınız var. Wartune'deki çarımızla video çekerken onlardan da bahsedeceğim. Bir de Demon Slayer'a yeni başlayan oyuncular olmuş. Onlar için birkaç şey e, söylemek istiyorum oyunla ilgili. Bu arada hızlı giriş yenilendi Demon Slayer'de. E, Wartune'de de yenilenmişti iki hafta önce. Bu yenilenen hızlı girişler bu flashsız hızlı giriş değil arkadaşlar. Yani yanlış anlaşılmasın. Demon henüz flashsız hızlı girişe geçiş yapmadı. Çalışması var mı bilmiyorum. Duyurusunu da yapmadı ama Wartune, wartune nokta com üzerinden oynayanlar şu anda flashsız hızlı girişi kullanabiliyor. R iki Games oyuncuları henüz kullanamıyor. Yani test aşamasında olduğu için böyle bir durum söz konusu. Geçtiğimiz günlerde de bir bakım yapıldı. Sanırım bir açık meydana gelmiş. Eşya kilitleri falan hep sıfırlanmıştı. Yeniden şifre girmemizi istiyordu ki bir açık meydana gelmiş olsa gerek. Sanırım bir iki aya flashsız hızlı giriş e, Wartune'nin bütün serverlarında kullanılmaya başlayacaktır. Diğer oyunlar için bir şey söyleyemem. İlla ki onlar da yapacaktır hızlı girişlerini ama ne zaman yaparlar, ne kadar sürede yaparlar, yapıyorlar mı? Onu da bilmiyorum açıkçası. Hızlı giriş demişken bir on günlük etkinlik yapılmıştı. Bunun videosunu çekmiştim. Yani bazı arkadaşlar biz alamadık, bugünün kodu çalışmıyor tarzında mesajlar atmış. Biz on günün sonunda hepsini almıştık. Nasıl bir sıkıntı oldu? Bazı oyuncularda mı sıkıntı oldu? Hiçbir fikrim yok. Biz hiçbir sıkıntı yaşamadan on günün ödüllerini de aldık. İşte şunlar merak ediliyordu kaç gün olduğu belirtilmediği için. yedi günlükmüş. Bir fashion seti, işte bir binek, beş yüz bağlı, beş tane asa. Altına ağaç olsaydı asaları da basardık. Yani şeyi soruyorlar. Ağaçtan bir şey düşüyor mu? Düşüyor mu, düşmüyor mu? Hep birlikte görmüş olurduk. Yani düşüyor diye bir iddiam yok tabii ki. Düşüp düşmediğini görmüş olurdunuz diye dedim. Burada mesela yeni oyuncular için şunları söyleyebilirim. Bağlı elmas kasmanıza gerek yok yüzeyden. Yüzeyden sadece direnç kristali kasın arkadaşlar. Yani yüksek yüzey açın, direnç kristali kasın. Burada bağlı elmasın hiçbir kıymeti yok. Binek kutusu açamıyorsunuz zaten.
Ne bileyim, kısmette kullanamıyorsunuz ki kullansanız da kısmet sistemi çok farklı. Çok çok fazla istiyor. Nasıl diyeyim? Her şeye çok fazla istiyor bağlı elması. İşte çantanızı falan açarken kullanırsınız. Onu da şu anda mesela altmış sekiz K bağlı elmas var. Hiç e, yüzeyden kasmadım diyebilirim. Çünkü her etkinlikte yüz bağlıyı veriyor. Yani diğer oyunlarda emek oranını yapıyorsunuz üç yüz. Size işte yüz bağlı veriyor günün sonunda. Burada öyle bir şey yok. Bakın burada mesela Peri Adası etkinliği. Burada yüz tane bağlı var. Yine Peri Adası etkinliği. Bakın bunda yokmuş. Bunda da yokmuş. Ha, bunlar normal şey, eşya basma etkinliklerinde yok. Görev etkinliklerinde var. Peri Adası falan üç yüz. Şunda var. Peri turnuvası. Yani günlük üç yüz dört yüz tane bu etkinliklerin içinden geliyor işte, emek oranından geliyor yüz tane. Dediğim gibi vaktinizi boşa harcamayın yüzeyde elmas kasacağım diye. Bir işe yaradığı da yok. Ee, kısmeti kasmakta çok zorlanırsınız. Yani intikamcı mesleğini al, açmakta çok zorlanırsınız. Buranın en zor olayı o. Benim kısmet şu anda otuz dört. Bu hafta otuz beş olur muhtemelen. Daha bayağı zamanı var. Bu Titan'ı açtığınız Titan slot parçası burada yok. Yani ilerleyen dönemde illaki verirler ama şu anda yok. Kısmete çok fazla taş istiyor. Hemen hemen her videomda bundan bahsettim. Hatta Rus serverıyla ilgili çektiğim ilk videoda burayla ilgili izlenimlerimden bahsederken burada kısmeti kasmak çok zor demiştim. Bakın ilk videomda daha. Hiç daha oyun oynamadan. Gerçekten de çok zormuş. Yani burada binek kutusu açamıyorsunuz. Çünkü gerek yok zaten. Yani nasıl diyeyim, şans takası. Bakın. Burada takasın içine koyuyorlar zaten bineği. Niye değişmedi? Bakın şurada üç tane binek var. E, fashion'lar set halinde takasın içinde oluyor. Yine burada da var. Yani içerik olarak zengin. Onun dışında bu hafta gelen etkinliklerde Rave vardı. Bunu ne yapmış Sedat bakalım, tamamlayabilmiş mi? Gündüz o oyunda olduğu için bununla da o ilgileniyor.
Yok, hiç tamamlayamamış. Bir günü daha var. Şunu da alırız muhtemelen. Yani şunda beş yüz tane kısmet taşı var. Bunda beş yüz tane deniz kristali sanırım. beş yüz tane gizli silah şu parçası sanırım. Evet. Şunları zaten tamamlayamayız. Şu aslında şunu tamamlasak yeter. Diğerleri o kadar önemli değil. Bu haftalık e, peri turnuvası ödülünde de sıkıntı var. Bug'da kalmış sanırım. Bununla ilgili telafi verirler diye düşünüyorum. Ya bizim için pek bir önemi yok ama yeni başlayan oyuncular için önemli tabii ki. Şimdi bu videoyu ben cumartesi günü çekiyorum. Sizler pazar günü izleyeceksiniz muhtemelen. Normalde takasları pazar, pazardan pazara yapıyoruz biz. İki hafta geçerli görev eşyaları burada. Fakat bu görev eşyaları önümüzdeki hafta için de geçerli. Uzatmışlar. Malum bazen uzatabiliyorlar. altı yedi hafta aynı görev eşyasını kullandığımız olmuştu. Bunu değiştirmemeleri oyuncunun avantajına. Bu şans takası görev eşyaları değişmezse fashion ve binek sıcak etkinlik takasındaki eşyalar da değişmiyor. Özellikle binek görev eşyasının değişmemesi oyuncunun tamamen lehine bir durum. Zaten çöp olma ihtimali ortadan kalkıyor. Fashion'ın da bir setini alabiliyorsunuz böylece. Alamasanız dahi kanatını almayın. Yani sayısal olarak nasıl denk getiriyorsunuz bilmiyorum, ya da kanadını alın, işte kask kalsın. Bir hafta sonra sadece onu alabilirsiniz tek takasta. Böylece seti tamamlarsınız. Bunun değişmemesi oyuncunun lehine. Bir de takaslarda nasıl bir strateji izlediğimi soranlar oluyor. Şimdi yeni başlayan oyuncular için e, stratejinin pek bir önemi yok. Çünkü hepsine ihtiyaçları var. Şimdi şöyle anlatayım size. Yani kendi stratejimi. E, birinci haftanın e, şans takasının olasılık kısmında rafine taşı, diğerinde de gizli silaha bastığınız kalıp taşı oluyor. Burada rafine taşını zaten bol bol kasıyorsunuz. Zaten şu anda mesela ikinci haftanın içeriğinde bakın burada üç yüz rafine taşı, şunda beş yüz rafine taşı var. Onlar zaten düşebiliyor. Ve zaten yetmiş yedi level oldu benim rafinem. yüz levelde bitecek. Ondan sonra işime yaramayacak. Diğeri de e, kalıp taşı. E, gizli silahı da fullememe çok az kaldı. Şu an elimdekilere bassam zaten fullenir.
O sebeple ben neye ihtiyacım varsa biriktirip e, işte birinci hafta, ikinci hafta olarak değerlendiriyorum. Hepsini onlara basıyorum. Yani benim stratejim bu. Sizler nasıl yapıyorsunuz bilmiyorum. Yani rafine taşı tamam çok düşüyor. Abartılı düşüyor mesela ilk haftanınkinde olasılık kısmında olduğu için ama yani yüz level olduktan sonra ne yapacaksınız ki? Tabii ki tercih yine de sizlerin. Benim stratejimi sorduğunuz için e, anlatmak istedim. Kısmeti ne zamana tamamlarsın diye soranlar oluyor. Yani şu anda otuz dört level, otuz beş level olur bu hafta. Yani iki ay falan sürebilir kırk level olması arkadaşlar. Ancak o zaman intikamcıyı açabiliriz. Bir de şeye bağlı, yani bir etkinlik getirirler içinde kısmet taşı fazla olur. Yani o şekilde biraz öne alabiliriz. Onun dışında şu şartlarda çok zor. Geçen yıl yirmi iki Temmuz'da sanırım bir video çekmiştim. Buraya birçok oyuncunun akın etmesine sebep olan bir videoydu. Özel bir günün etkinliğiydi sanırım. Ve o tarih yaklaşıyor. Onunla ilgili bir etkinlik gelebilir. Görev eşyası da değişmemiş. Bir hafta uzatılmış. Ondan sonraki hafta özel bir etkinlik gelebilir arkadaşlar. Yani kısmet taşını çok verirlerse intikamcı mesleğini bir an önce açmış oluruz. Şimdi şans takaslarını yapalım. Ha bir de yeni oyuncular için e, bir tane mor görev eşyasına on tane kırmızı görev eşyası e, takası var. Bunu yapmanızı tavsiye etmem. Çünkü mor renkli görev eşyasının olduğu takas her zaman daha caziptir. O sebeple az kasıyorsunuz zaten. Azdan kastım beş yüz kırk dört tane birikmiş de kırmızıya göre az kasılıyor. Bundan bir buçuk K. Bilmem anlatabildim mi? Şimdi takasları hızlandırılmış çekelim müzik eşliğinde, sıkılmamanız açısından. Bakalım ne kadar malzememiz olacak. Özellikle kısmet taşı ne kadar düşecek. Bizim için şu anda en önemli malzeme o. Bir de eksik bineklerimiz tabii ki. Başlayalım.
Bir tane elimizde olmayan binek düştü. İki tane zarf düştü. Zarf da önemli bu oyunda arkadaşlar. Günlük V I P e, alabiliyorsunuz veya farklı bir eşya alabiliyorsunuz. Şu kristalle arkadaşlar yüz tane biriktirdiğinizde bir tane e, füzyon alıyorsunuz. Perileri birleştirdiğiniz füzyondan. Kırmızı inci bayağı fazla düştü.
iki K kısmet taşı düştü. Yaklaşık beş K rafine. yedi K deniz kristali. Şunlar da e, tanrıça parçalarını birebir takasladığınız malzeme. Sabit bir görev eşyası. Yine bu da sabit bir görev eşyası. Zarfta. E, şimdi yeni başlayanlar için onları da göstereyim. Bir de ünvan olayı var. Ondan da bahsedeyim. Bu mor e, olan parçadan yüz tane harcayarak bir tane ünvan alabiliyorsunuz. Yani şunu alıyorsunuz, açtığınızda size bir ünvan veriyor. Bu işte yüz tane kristal dediğim şey, yüz tane biriktirdiğinizde bir tane füzyon e, alabiliyorsunuz. E, yani fazla füzyonunuzla da şu malzemeleri takas edebiliyorsunuz. beş K titan taşı alabiliyorsunuz mesela. E, zarf e, takaslarını burada kullanıyorsunuz. İşte bir zarfa yüz kısmet taşı. İkinci haftada bir zarfa beş yüz kısmet taşı geliyor. üç ile sınırlı oluyor. üç taneye bir buçuk K alıyorsunuz yani. İşte yeni başladığınızda e, değerli taş alabiliyorsunuz zarfla. on, on level. Günlük V I P alabiliyorsunuz zarfla. Bunlar haftada bir kez e, takas yapabiliyorsunuz. bir ile sınırlı oluyor. Yine asa alabiliyorsunuz bir tane. Bir tane zar alabiliyorsunuz. İşte on taneye yüz tane kalıp taşı. Bunu almanızı tavsiye etmem. Yine e, rafine taşını almanızı tavsiye etmem. Burada alırsanız sarı inci alabilirsiniz. İşte bir zarfa bir tane tato damga taşı. Bunu da almanızı tavsiye etmem. Şunu yapabilirsiniz. Mesela bir zarfa on tane görev eşyası. Yeni başlayanlar bunu yapabilir. Ee, eski oyuncular için bunu da tavsiye etmiyorum. Gerek yok. Bu binek takası. İşte görev eşyası değişmezse, mesela üçüncü haftaya uzattılar. Elinizde olmayan bineği alma şansınız artıyor. Çünkü bu görev eşyası değişiyor normalde. Değişmediği sürece biriktirirsiniz. Mesela şunlar bende var. Şu da var. Şu yok. yüz on tane biriktirince alabiliyoruz. Normalde her iki haftada bir bu etkinlikteki şuradaki binek değişiyordu. Bunu ne yaptılarsa değiştirmez oldular. Yani her iki haftada bir tane farklı binek koyuyorlardı ve alıyorduk on parçaya rahat bir şekilde. Bunu sabitlediler. Üsttekileri değiştiriyorlar. Ee, sarı renkli parçanın takası bu da. Sabit eşya demiştim. Tanrıça takası. yedi yüz üç tane. Bunu da takaslayalım.
Bu da fashion e, seti takası. E, eşya değişmediği sürece bu da avantajlı oluyor oyuncu açısından. altı yedi hafta değiştirmedikleri e, zamanlar oldu. O zaman çok çok işimize gelmişti. Burada da görev eşyası kırmızı renklilerin takası var. Diğerleri de var mı? Yok. Kırmızı renkli olan su tabancası görev eşyasının takası on tane yirmi beş tane kısmet taşı veriyor mesela. bire beş rafine taşı veriyor. Mesela bu çok avantajlı gibi görünüyor yani yeni başladığınızda, ama hiç gerek yok arkadaşlar. Yine tato belki ilk başladığınızda e, lazım olabilir ama belli bir süre sonra çöp oluyor bu. Burada arıtma taşı var. Bu sabit geliyor zaten her etkinlikte. iki haftalık görev eşyasının şans takası. Yani bir kısmını basmıştım da öyle iki yüz üç yüz tane falan basmışımdır. Fazla da basmadım ilk hafta. Depoyu da göster diyenler vardı. Onu da göstereyim arkadaşlar. Yani oyuncudan bir şey saklıyormuşum gibi oluyor. Bu yirmi beş tane bir günlük V I P. Dediğim gibi her hafta bir tane alabiliyorsunuz zarfla. Şunlar e, Kutiyes'in kutuları. Burada pek bir şey yok aslında. Çoğu çöp ya buradaki malzemenin işte. Ola ki bir takas gelir değerlendiririz diye tutuyoruz. İşte otuz dokuz tane zarfımız vardı. kırk bir tane oldu. Depoda bu şekilde arkadaşlar. Diğer tarafları, şunun da şans takası geliyor. Zaten gelmese de açılabilir olduğu için elinizde kalma olayı yok. Merakınız geçsin diye bütün malzemeyi göstereyim arkadaşlar. Savaş gücü videosunu da özel etkinlik gelirse ondan sonra çekeriz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi oyunlar.